Geldim geldim yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, içeride birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım, göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Oo, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa, sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Ee, Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa, sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Ee, bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Hmm. Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman.
Hmm. Yedim işte. Al bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki. Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Ee Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa burada yok.
Burada da yok. Bakıca bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
Üç tane daha lazım. Devam et arabaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa dördüncüyü buldum.
İki tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
dokuz, elli, seksen altı. İbrahim söylüyorum, gir. yirmi üç, kırk dokuz, elli, seksen altı.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley!
Abla oyun oynayalım mı?
Getir getir. Hey sen de kimsin? Kardeşimi nereye götürüyorsun? Hemen getir kardeşimi ya. Ya kardeşim gitti. Kardeşimi kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi?
Ne yapayım?
Kimdi ya bu? Burası neresi? Aa telefonum. Hemen ablamı arayacağım.
Aa, telefonum çaldı. Nisa arıyor. Alo, neredesin Nisa?
Abla bilmiyorum.
Alo. Alo. Squid Game askeri. Ne yapacağız şimdi ya? Ben biliyorum. Hey, konuşan sen misin Dora?
Evet, benim.
Nisa nerede?
üç yüz metre ileride. Onun yerini sadece sevimli büyücü bilir.
Ee, vay balon. İçin boş ama kafan çalışıyor ha. Nisa'yı unuttum.
Seni de mi buraya hapsettiler? Aa şeker, hadi beraber şeker yiyelim. Karnım da bayağı acıkmıştı ya. Sen de yer misin? Yesene ya.
Sevimli büyücüye ne hediye etsem acaba? Aa balon. Aa sevimli büyücüye bunu vereceğim. Nerede bu büyücü ya?
La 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 la. La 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 la.
Aa işte buradasın.
La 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 la.
Hey kardeşimi gördün mü? Bu ne ya? Ben ne yapacağım bunu?
Al bu kartı, kurtar kardeşini.
Hadi ya, tamam peki.
Oo.
Bu kapı olabilir mi acaba? Bu kartımı okutacağım ya. İçerideki sesler ne ya? Müzik. Al sana müzik. Eyvah. Ne Ne oldu ya? Şarjı bitmiş. Eyvah, yandım ben. Kardeşim nerede? Squid Game askeri.
Buradayım abla.
Neredesin? Sesi geliyor.
Abla.
Kardeşim.
Ablacığım.
Canım kardeşim.
Ablam benim.
Aa abla, bu beni kaçıran maskeli. Ablacığım çok korktum biliyorum. Bu yüzden seni A V M'ye götüreceğim.
Yeah. Aa baba sarıl.
Nisa kaç. Kaç Nisa.
Baba sarıl geliyor.
Nisa Sarayel geliyor. Sarayel koş.
Baba baba baba.
Kapı, kapı açık kaldı. Kapı açık kaldı Nisa.
Baba niye kapıyı açık bıraktın?
Sarayel geliyor. Ne bileyim ben kapıyı ört, burayı örtelim. O poşet var orada. Kapı örtülmüyor. Aa geldi. Aa geldi.
Baba evet geldi baba.
Sarayel geldi. Ne istiyor bu Nisa? Ne yapacağız?
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne oldu? Ne geldi? Söyle çabuk.
Sen konfeti al ben, sen e, ben kapıyı açınca yüzüne fırlatırsın, sonra o da dikkati dağılır.
Hani? Evet. Oh. Aa evet.
Ben de yüzüne pastayı atarım, sonra kaçar.
Aa doğru söylüyorsun. Belki o şekilde evden gönderebiliriz.
Evet.
Aa konfetimiz var. Dur doğru mu tutuyorum Nisa? Konfetiyi nasıl tutuyorum? Hah evet burası önü. Evet evet doğru tutuyorum. Sen ne yapacaksın?
Şurada açma yeri var.
Ama sen ne yapacaksın? Sen orada mı duracaksın? Orada dur bari. Nisa bu konfeti olur.
Evet.
Sen ne yapacaksın? Sen de orada dur.
Baba ben de pastayı alacağım.
Hani pasta nerede?
Baba orada.
Hani? Nerede? Aa pasta. Aa pastamız burada. Pastamız burada.
Evet baba.
Aa doğru söylüyorsun. Nisa belki pastayı görürse bizim peşimizi bırakır. Ben de konfetiyi patlatırım buradan, değil mi? Evet doğru söylüyorsun. E, geldi mi? Dur bir bakalım.
Baba ben bakarım.
Bir bak bakalım gelmiş mi? Sarel. O.
Baba gelmiş.
Aa gelmiş.
Kapıda kaçıyor.
Nisa geldi geldi. Sarel geldi. Kapının önünde. Gelmiş mi?
Baba gelmiş.
Nisa nerede? Gelmiş mi? Aa, aa Sarel geldi.
Evet baba.
Sarel geldi. Ben konfetimi alıyorum Nisa. Sen de pastanı al. Aa Sarel gider misin buradan? Burası Nisa'nın evi.
Evet.
Aa, hey Sarel evimizden git.
Evet.
Nisa'nın evi burası. Gider misin? O Nisa ne yapacağız? Bir fikrin var mı?
Baba konfeti patlat.
Ama konfetiyi patlatalım.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar konfetiyi patlatıyoruz.
Evet.
Sarel'e konfeti patlatacağız. Hoş geldin diyeceğiz. Sarel bu eve geldiğine pişman olacaksın. Keşke bu eve gelmeseydim diyeceksin. Sen gideceksin bu evden, biz gitmeyeceğiz Sarel.
Evet.
Burası Nisa'nın evi. Polis Nisa'nın evi. Değil mi Nisa? Aa Nisa senin pastan ne olmuş?
Baba.
Ne olmuş buna?
Baba sarı yaptı.
Sarel parçalanmış.
Evet.
Aa, şuna bakar mısınız? Sarel senin pastanı ne hale getirmiş?
Baba şuraya da mum yakmış, bak kömür olmuş.
Evet. Şimdi ben sana üç dediğim zaman kapıyı açacaksın Nisa, tamam mı? Bir, iki, üç. Aç. Aç kapıyı.
Baba orada mı?
Evet gördüm. Gördüm Nisa orada Sarel ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Aa, pastanın etrafında. Pastayı alacak bu. Nisa pastayı alacak bu. Etrafında dönüyor gibi.
Evet.
Aa, sanki böyle pastayı dağıtmak istiyor gibi.
Baba konfeti.
Burada. Aa evet doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Konfetiyi aldım elime. Nisa konfetiyi aldım. Şimdi o tarafa doğru konfetimizi göndereceğiz. Hey Sarel, pastanın yanındasın. Pasta lezzetli mi? Pastamız güzel değil mi? Oh, Nisa patlamıyor.
Baba.
Pa- patlamıyor ki.
Baba patlamıyor.
Patlamıyor bu. Aa, konfeti patlamıyor arkadaşlar. Kaldık böyle. Aa, konfeti patlamıyor Nisa.
Baba.
Niye patlamıyor bu? Ee, yanlış bu karnaval yazıyor. Evet doğru tamam.
Baba.
Ne diyor? Buradan bu tarafa doğru çevir diyor.
Orada gitme ipi var.
Nisa çevir diyor. Çeviriyorum. Bu tarafa doğru çevir diyor. Buradan buraya, buradan buraya. Tamam bunu bu tarafa çevir. Nisa patlamıyor. Sarel pastayı ne yaptı? O patlamıyor ki Nisa, bu ne yapacağım? Dur hadi bir, iki, üç.
Baba.
Olmuyor. Olmadı bu. Konfeti çalışmıyor.
Baba ya. Baba çalıştırsın bozuk lazım.
Ama çalışmıyor. Konfeti çalışmadı Nisa. Niye çalışmıyor bu? Yanlış mı verdiler? Bozuk mu? Arızalı mı?
Ya baba bozuk.
Ne bileyim, kandırdılar mı bizi?
Baba sarı pastayı alıyor hadi.
Aa, pastayı alıyor. Pastayı aldı. Nisa almam lazım pastayı. Nisa bu niye çalışmıyor?
Baba bak şöyle yapacaksın.
Yapıyorum olmuyor. Olmuyor.
Baba bu tarafa birisini sonra birisini de bu tarafa.
Tamam bu tarafa.
Baba sarı pastayı aldı.
Ne? Sarel pastayı mı aldı?
Evet.
Aa Nisa pasta yok.
Baba koş.
Pasta yok Nisa.
Baba koş sarı pastayı alalım.
Yürü yürü doğru söylüyorsun, yürü koş.
Baba koş koş.
Aşağı inmeden yakalayalım. Asansörde yakalayalım.